Bir sonraki işçi bayramını daha özgür, daha adil bir Türkiye'de yaşamayı diliyorum ve bunun için durmadan, durmadan, bıkmadan, usanmadan biz mücadele etmeye devam edeceğiz ve herkes duysun, biz bu mücadeleyi kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.
Müzikle nasıl ilgilenmeyi düşünüyorsun? Ya öyle de.
Arabaya getirin. Bir dakika.
Rüzgar esende, Var yende, tohumlara ırmak ırmak, koyarız yende.
Bak bekle biraz.
Uçup gitmişti, uçup.
Tek adam rejimine hayır diyen işçiler, bu sizin bayramınızdır.
Mücadelemiz zulme, zorbalığa, yolsuzluğa karşı insanca bir yaşam mücadelesidir. Mücadelemiz kamu hizmetlerinin piyasalaştırılarak paralı hale getirilmesine, kamu emekçilerinin güvencesizleştirilmesine karşı güvenli bir gelecek için mücadeledir. Mücadelemiz insanca bir yaşam için, güvenceli bir gelecek için eşit, özgür ve demokratik bir Türkiye mücadelesidir.
Bayrak girdi mi?
Okullar, yollar olmaz. Söz, yetki, karar çalışanlara.
Zorlu yollar biter mi bir başına? Menzil ırak, el uzat yoldaşına. Aynı sevdadır, dile dolanır. Yüreğimiz bir olunca yol mu da yanır? Havalar kur dağlar boyu, yollar sokaklar boyu.
Diz ileri biraz.
Derdim yanır,
Her yer Taksim, her yer bir Mayıs.
başı çeksin kavgada düşenlerin. Rüzgar esen de, kar eriyen de, tohumlar
Arkadaşlar korteji biraz ileri alıyoruz.
de. Uzaktan yakından yuh çekme bana. Sana senin gibi gibi baktım ise yok.
Tamam, orada bana diyeceksiniz. Ola ben kaybedebilirim.
Efendi görünür bütün insana, hakkın kullarını yıktım.
bir Mayıs'ta bir Mayıs alanındayız.
Soyup kaçıp doyanlara, insana kıyan.
Araca yol verin.
Dün seçim alanlarında halka pembe bir tablo vaat edenler, bir gün Türkiye halklarının emeğini, alın terini, insanca yaşam haklarını sermaye yanlısı örgütlere karşı satılığa çıkardılar. Bizler emekçiler, halkları birbirine karşı düşüren her türlü anlayışı reddediyoruz. Eşit, özgür,
bir Mayıs meydanlarındayız. Gitmez. Halkı yoksulluğa, açlığa, işsizliğe, borçluğa ve güvencesizliğe mahkum. Dayanışmamızı, mücadelemizi büyütmek, yepyeni, mutlu bir hayatın filizlenmesini sağlamak.
Mutlu bir hayat filizlenir, ufuklarında. Mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri
Emek bizim, gelecek bizim. Yeni bir başlangıç için buradayız. Korkmuyoruz. Kendini anayasanın, yasaların ağızlarınızla, ağlarınızla, yalanlarınızla, yutturmasyonlarınızla, bütün karanlık, gerici gücünüzle biraz zaman daha oyalanacaksınız. Biraz daha ışığımıza bent kurmaya çalışacaksınız. Ama sonunda ışığımız gözlerinizi kör edecek.
Gün gelir, gün gelir, zorlar kalmaz. Gül gibi savrulur gider.
İnsanlığı yolunda gül gibi savrulur gider. Barikata, haydi barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi
Sermaye iktidarının saldırılarına direnen emekçiler, aklını, bilgisini zindanların ve asılan gençlerin habercisidir.
Barikata, haydi barikata,
Bugün yüreklerimizi birleştirerek, yumruğumuzu güne doğru kaldırarak ve de tüm gücümüzle haykırarak bir Mayıs'ın şanlı marşını söyleme günüdür.
Barikata, ekmek, adalet ve özgürlük için. Haydi barikata, haydi barikata.
Onları bu tehlikelere açık hale getiren adaletsizliği biz biliyoruz. Yoksulluk sınırının altında ayakta durmaya çalışarak yaşamanın ne olduğunu biz biliyoruz. Parasız eğitim, parasız sağlık. Mesleğe yönetme uygulamaları dindar nesil yetiştirme hedefiyle değil, laik, bilimsel ve demokratik temellere dayandırılmalıdır. Yönelik dava açanlarla, hukuksuz şekilde İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenlerle mücadele etmek için alanlardayız.
Anlarsa
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Körfeler gösterir. Ölüm ve acı beklese de bizleri onları
Hakkını arayan ve gerçekleri söyleyen herkes bu düzenin hukuk dışı zorbalıklarıyla karşı karşıya kalıyor. Bu düzenin devamı için demokrasinin son kırıntıları ortadan kaldırılıyor. Seçme ve seçilme hakkımıza dahi el uzatılıyor. Kadına yönelik
Bugün emeğin bayramı. Emeğin bayramı için Keşan'da meydanlardayız.
İşte gelen iş geliyor. Gelen iş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Emeğimizi, haklarımızı, geleceğimizi esirgeyeceğiz. Gün emeğin sesini daha gür çıkarma günüdür. Sömürüsüz, insan onuruna yaraşır bir yaşam. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen günler.
Tarafını alıyoruz arkadaşlar. Pankartlarımız önde oluyor. Sahnenin sol tarafı DİSK. Güneburgaz Belediyesi Genel İş Üyesi arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin vermem hayat büyüsün. Nefretli bir hayat istemez zorlamasın. Ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Sine uyanlara
Bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler, emeğiyle bu ülkeyi var edenler, bir Mayıs alanına hoş geldiniz.
Köleliğin zincirlerini kırmak için yollara düşenler, bir Mayıs meydanına hoş geldiniz.
İnsanca, özgürce ve kardeşçe yaşamak için direnenler, hoş geldiniz.
Bize dayatılan vahşi sermaye düzenine karşı
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Yenik değiliz. Boşa gitmedi çektiğimiz acılar. İlk yaz yağmuruyla yeşeren tohumlara bak. Bir yangın gecesini andıran sesleri dinle. Savaş alanlarında çarpışanlar var. Yenik değiliz. Etseler de bizi ekmeğimizden.
Bir hayat filizlenir toprağın ufuklarında. Bir hayat
Şu alanı boşaltsak. Kürsüyü biraz arkadaşlar.
Toprağıma, suyuma, ağacıma dokunma. Toprağıma, suyuma, ormanıma dokunma. Teşekkürler.
Açıklamakta unuttuğumuz varsa affola diyorum ve Keşan, Keşan Emek ve Demokrasi Platformu adına hazırlamış olduğumuz bir Mayıs bildirimizi sizlerle okuyacağız. İşçiler, emekliler, kamu emekçileri, öğretmenler, mimarlar, mühendisler, hekimler, sağlık çalışanları, kadınlar, gençler, E Y T mağdurları, çiftçiler, köylüler, esnaflar. Bugün işçi sınıfının uluslararası birlik ve dayanışma günü bir Mayıs'a hoş geldiniz. Bugün dünyanın dört bir yanındaki sınıf kardeşlerimizle beraber demokrasiye, adalete, özgürlüğe, eşitliğe, barışa ve kardeşliğe dair umutlarımızı ve taleplerimizi haykırıyoruz. Bugün Keşan Cumhuriyet Meydanı'nda Trakya'nın dört bir tarafından gelen emekçiler olarak Taksim'de bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ında katledilenleri anıyoruz. Taksim bir Mayıs alanıdır. Taksim omuzlarına yüklenen vergiler ve kesintiler biz çalışanları bezdirdi. Kazançlarımızın yarıdan fazlası vergi, dolaylı vergi, S G K ve diğer kesintilere gidiyor. Az kazanandan çok, çok kazanandan az vergi alınıyor. Hatta patronların vergi borçları bir gecede sıfırlanıyor. Dostlar, emekçiler, tüm dünyada işçilerin yaşadığı en büyük sorunlardan birisi iş cinayetleri ve güvencesiz çalışma koşulları. Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında bin sekiz yüz doksan yedi işçi iş kazaları nedeniyle hayatını kaybetti. İ L O, Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre işçi cinayetlerinde dünyada üçüncü ülke durumundayız. Birçok çiftçi ürün yetiştiremiyor, geçinemiyor. Halk olarak gıda güvenliğimiz tehlike altındadır. Yoksulluk derinleşiyor. Yeterli beslenememe ruhsal, bedensel ve sosyal iyiliğimizi tehdit ediyor.
Kadınların çalışma hayatında karşılaştığı eşitsizlikler ve zorluklar da giderek derinleşiyor. Kadınların iş gücüne katılım oranı hala erkeklerin çok gerisinde. Ücret eşitsizliği, güvencesiz çalıştırma ve bakım yükü gibi sorunlar kadınların çalışma hayatındaki yerini daha da zorlaştırmakta ve toplumsal eşitsizliği pekiştirmektedir. Bugün ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik, siyasal ve toplumsal koşullar her zamankinden daha fazla emeğe, emekçiye, demokrasiye, hukuka ve adalete sahip çıkmayı gerektiriyor. Artan yoksulluk, derinleşen gelir adaletsizliği ve sendikal hakların engellenmesi kabul edilemez. Sendikacı arkadaşlarımıza baskıyı, işçilere parmak sallayan zihniyeti kabul etmiyoruz. Emeğin sözünün kesilmesine izin vermiyoruz. Vermeyeceğiz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar biz.
Bütün bu ek- ekonomik ve sosyal baskılara eklenen siyasi baskılar demokrasimizin temellerini sarsmakta ve halkın iradesine darbe vurmaktadır. Başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi olmak üzere otuz milyonu aşkın vatandaşın seçtiği belediye başkanlarını, siyasi parti genel başkanlarını seçi, başkanları seçilmişler. İktidar güçleri tarafından tutuklanarak, görevden alınarak, yerlerine kayyumlar atanarak halkın seçme ve seçilme hakkı gasp ediliyor. Öte yandan on dokuz Mart sonrası sürecin ülke ekonomisine verdiği zararın elli milyar doları geçtiği hesaplanıyor. Halkın parasının heba edilmesi, halkı güçsüz kılmak için yoksullaştırma politikaları anlamına geliyor. Halkın harap ve bitap düşmesi, yolsuzlukları, talan ve rant düzenlerini devam ettirmek istedikleri anlamına geliyor. Emeğini canının önüne koyan, halkımızın ürettiği tüm değerleri heba edip kamu yararı yerine yandaş yararına kullanan siyasal iktidar, yerle bir ettiği cumhuriyetimizin temel değerlerinden sonra ülke ekonomisinin de dibe vurmasını başarmıştır. Bozulan ekonominin tüm yükünü de emekçinin, emeklinin sırtına yüklemiştir. Toplumsal ilişkiler, gericilik ve dini referanslar temelinde yeniden düzenlenmeye çalışılıyor. Başta eğitim olmak üzere sosyal adaleti bozucu, laiklik karşıtı uygulamalara her gün bir yenisi eklenirken kadına ve kadın bedenine yönelik hegemonik zihniyet dikkatlerden kaçmıyor.
Bugün yalnızca emekçilerin değil, bütün yurttaşlarımızın daha adil, daha özgür ve daha eşit, eşit yaşaması için hep birlikte mücadele ediyoruz. Ülkemizin dört bir tarafında sadece biz işçiler, emekçiler değil, öğrencilerden gazetecilere, kadınlardan sendikacılara kadar her kesim bu bozuk düzene karşı savaş veriyor. Ülkemizin tüm alanlarında eşitlik, özgürlük sloganları yükseliyor. Gençlik kendi genç geleceğini inşa etmek istiyor.
Birleşe, birle, birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
İşçiler, emekçiler, gençler, kadınlar, emekliler, işsizler. Bugün bir Mayıs meydanlarında artık iflas etmiş, çürümüş bu düzene karşı omuz omuza durmak için bir aradayız. Bugün meydanlarda olan bizler bu memlekette emeğiyle geçinen, alın teriyle yaşayan milyonlarız. Bizler zengini daha zengin eden, işçiye, emekçiye yoksulluk, güvencesizlik ve baskı reva gören bu çürümüş düzene artık yeter diyeceğiz. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz. Ama ürettiğimiz değerden payımızı alamıyoruz. Emeğimiz iktidar eliyle bir avuç zengin tarafından yağmalanıyor. Bu ülke asgari ücretin ortalama ücret haline geldiği bir ülke oldu. İşçiler, emekliler, gençler sefaletle sınanıyor. Patronlar karlarını katlarken biz her gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Vergide adalet yok, gelirde adalet yok. Bizden alıp zengine veren bu düzene karşı emeğimiz için ayaktayız. Bizi, bize yoksulluğu, asgari yaşamı reva görenler kaybedecek, refah içinde insanca yaşam isteyenler kazanacak.
İnsanca!
Evet, ortaya doğru gelelim arkadaşlar. Halaya katılalım.
Dağlarımıza dayanamam tutsaklığa, beni de götür dağlarımıza, dayanamam tutsaklığa. Sen çiçek, gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Evet, teşekkür ederim.